Muhtarlar Gününüz kutlu olsun. Biz Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesini borcun gelire oranı dört katken bu sene gelir yaklaşık dört buçuk milyar civarında olur. dört dört yüze dört altı yüz civarında olur. Muhtemelen de borcumuz dört milyarın altına düşer. Yani geliri borcun üstüne çıkmış bir belediye oluşturduk. üç sene öncesine oranla daha çok iş yapma kabiliyeti olan bir belediye bütçesi oluşturduk. Adana'da hepimizin arzu ettiği işleri yapabilmek için ayda Adana'nın bir milyar gelir olması gerekiyor. Büyük iş adamlarının hepsine gittik, Sasa dahil. Bu kardeşimiz iş adamlarına teker teker giderek vergilerini Adana'da yatırttırarak Adana'da yatan vergiyi kaça çıkarttım? Ayda tam elli altı milyon. Her ay. Her ay. Bu hem borç ödeme gücünüzü arttırıyor, hem iş yapma gücünüzü arttırıyor. Her sene bir sene önceden çok daha iyi işler yaparız. Sizin belediyeniz, Adana Büyükşehir Belediyesi her gün bir gün önceden çok daha iyi olacak arkadaşlar. Yapamadığımız işler için özür diliyoruz. Yapacağız muhakkak söz verdiğimiz her şey. Benim en büyük zevkim milletime, kentime hizmet etmek. Seneye Allah bana ömür verirse Muhtarlar Günü'nde hepinize bilgisayar hazır. Çanakkale'de efsaneler yaratan ulusal kurtuluş mücadelesinin kahramanı, bu ülkeyi emperyalistlerden temizleyen, bu güzel cumhuriyetimizi kurup bize bahşeten Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz. Bizim yolumuz onun yoludur ve şunu söylüyor, ülkesini en çok seven, işini en iyi yapandır.